Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aboneler gelmiş, fark ettim, her şeye baktım. Hadi arkadaşlar, şimdi O S Nani ve Spike V S attıracağım dedim. Hadi şimdi atalım. Ben bir Brawl'a girip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar başladı V S. Nani ve Spike. Ah. Arkadaşlar nasıl V S ama? Ama daha üç tur, daha üç tur değil mi? Yok ya, yerini belli etti. Arkadaşlar siyah oyun ve beyaz oyuna like ve abone atmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açın. Arkadaşlar like ve abone ve bildirimleri açmayı unutmayın benim de. Lütfen. Bu sefer yorumlara yazın. O on abone olursam kim ve kim ses yapalım. Hayır. New, new, new. Gol ki. Ah be. Ama ben acıdım. Bana ne? Arkadaşlar siz kimi tuttuğunuzu yazınız yorumlara. Lütfen.
Allah! Arkadaşlar niye bu V S yapıyoruz? Siz istediğiniz için bir de kim birinci sırada kim ikinci sırada onu öğrenmek için. Up be. Gol ki ya, gol atıyor. Arkadaşlar şu an bir sıfır. Oh güzel arkadaşlar. Arkadaşlar V S bir bir. Arkadaşlar bir şey alacağım, öyle geleceğim. Arkadaşlar geri geldim hadi. Ya gol atacak ya. At. Oh. Ya oh. Oh my god.
Arkadaşlar like ve aboneler yağarsa gideceğim kafa topu çekeceğim arkadaşlar. Ben de acımıyorum. Arkadaşlar like ve abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz bunun için e, bayağı uğraştık, zorlandım. Yani bayağı sizin için e, günde bilmem ne de falan bayağı şey yapmam gerekiyor, düşünmem gerekiyor. Video aralıklarda falan çekemiyorum. Abi şunu çek, şu videoları falan çek derseniz çekerim. Şu an Nani'nin bir kazanması gerekiyor. Ben kazanırsam eşit kalacağız. Şu an benim kazanmam gerekiyor arkadaşlar. Ah be, atar ki istese. İstese atar, ben biliyorum. Aa ama sen şimdi bir gol attın. Bakalım kim yenecek, daha belli değil. Belki ben atacağım, belki kim bilmem ne. Aa! Lan benim taktiğimi öğrenmiş. <laughs> Nade Nade. Bu da bana Nodilin. <laughs> Arkadaşlar bu videodan sonra like'lar ve aboneler yağarsa gideceğim kafa topu çekeceğim şimdi arkadaşlar. Yani bir daha Daryl video bitince Daryl V S S yap yani yaptıktan sonra şey çekeceğim.
Arkadaşlar inşallah e, ben yenirim ama o o o <laughs> arkadaşlar arkadaşlar mükemmel bir başarı. Arkadaşlar yendim. Arkadaşlar ama her neyse. En azından yani Spike diyebiliyoruz ama aslında e, yani aslında ikisi de aynı şey. Arkadaşlar bot mu oynuyor insan mı oynuyor? Arkadaşlar belli. Arkadaşlar Tara ve Spike ve olabilir. Arkadaşlar kesinlikle şöyle V S olarak Spike mı daha iyi, Nani mi daha iyi diye baktık. Ama en sonunda Tara çıktı. Kesinlikle Spike daha iyi, onu öğrenin. Ama Nani de bir ortalarda, o da güzel. Onların ikisi en iyi vuran karakterlerdedir. Ve arkadaşlar bay bay, like ve abone bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.